Günay Bey, Türkiye'de CHP Genel Kurultayı'nı yaptı. Siyasi bir hareketlilik başladı haliyle ve genel kurultayı siz nasıl gördünüz? Geçmişteki genel kurultaylardan farkı var mıydı? Bir de Kılçdaroğlu'nun okuduğu bir manifesto var. Siz nasıl okudunuz bunu?
Öncelikle buraya kadar gelip yorulduğunuz için teşekkür ederim. Genel Kurul, CHP Kurultayı'nın 37. Kurultayı'nı yaparken Sayın Genel Başkanımız iktidara yürüyüş kurultayı olarak isimlendirdi bunu. Bu kurultayda 13 maddeden oluşan bir manifesto yayınladı. Bu aynı zamanda iktidara yürüyüşün yol haritası diye bakmamız lazım. Bu yol haritasına baktığımız zaman yönetime yeni seçilen tüm yoldaşlarımı selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni görevleri. Biz de bu manifestonun mantığıyla, şiarıyla yoldaşlarımızı destekleyip iktidara yürüyüş yolumuzu belirleyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz anayasa referandumunda bir demokrasi bileşenleri olarak bir Türkiye'de bulunan sivil toplum örgütü, siyasi partileri bir araya toplayarak referandumda büyük bir başarıya imza attı. Bu başarı şuydu: Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan tüm muhalefetteki siyasi partiler, sivil toplum örgütleriyle birlikte aslında hayır çıkmıştı ama bir türlü hayır oyu sayılamadı ya da arada yapılan hilelerden dolayı %49'da kaldı. Fakat daha sonraki seçimlerde, yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi yine aynı şekilde bir farkındalık yarattı. Bu farkındalık neydi? Muhalefette olan tüm siyasi partilere sizin bizden farklı düşündüğünüzün farkındayız dedi. Ve hiçbir siyasi partiyi dönüştürmeden onların kuruluş amaçlarına da uygun olarak bir birliktelik sağladılar. Bunun ismine koalisyon diyebilirsiniz. Bunun ismine seçim öncesi ittifak diyebilirsiniz.
İttifak.
Adını ne koyarsanız koyun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri böyle bir tecrübeden yola çıkarak bugün bu manifestoyu açıkladı. Bu manifestoyla benim anladığım kadarıyla yine aynı şekilde tüm sivil toplum kuruluşları ve muhalefetteki siyasi partileri hiçbirini dışlamadan birlikte toplumsal muhalefeti örgütleyerek iktidar yolunu açtı gibi görünüyor. Evet, bu Sorunuz da çok, tespitiniz daha doğrusu <laughs> çok yerinde bir tespit. Cumhuriyet Halk Partisi, bu benim şahsi görüşümdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yöneticisi falan değilim. Biz burada Cumhuriyet Halk Partisi sempatizanları olarak bir çalışma yapıyoruz. Buradaki amacımız da Cumhuriyet Halk Partisi'ni halkla, toplumla buluşturmak. Ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin geldiği nokta benim görüşüm olarak söyleyeceğim. Bir sivil itaatsizlik başlatması lazım. Sivil itaatsizlik dediğimiz zaman parlamento zaten şu anda Cumhurbaşkanı'nın kararnamesini onaylayıp kanunlaştırmanın ötesinde hiçbir işlevi yok.
Hiçbir şey yok. Evet.
Bu durumda zorunlu olduğu kadarıyla parlamentoya katılmak, onun dışındaki tüm siyasi partilerle birlikte, beraberce sivil toplum örgütlerini ve halka giderek bu güçlü bir parlamenter sistemin, Cumhurbaşkanı Sayın Genel Başkanımızın açıkladığı manifestoyu da ön planda tutarak onun şiarıyla güçlendirilmiş bir parlamenter sistemin yeniden kurulacağını inanıyorum. Bunun gerekçesi de şu olmalı. Artık sokaklara çıkıp bayraklarla, sembollerle, işte farklı farklı görüşlerle bir eylem yapmanın bir anlamını görmüyorum. Çünkü Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları o zamanki kurdukları eylemin, o zamanki başlattıkları örgütleme sisteminin ismi Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleriydi. Bu noktada ne televizyon vardı, ne araç vardı, ne hiçbir şey vardı. Bugün muhalefette olan siyasi partilerin tamamına bir baktığınız zaman her köyde, her kasabada mahalle örgütleri var, ilçe örgütleri var, il örgütleri var, milletvekilleri var, belediye başkanları var, meclis üyeleri var. Yani televizyona, radyoya ya da orada bizim sesimiz çıkmıyor demesine gerek yok. Toplumu evinde ziyaret ederek konuları anlatmak ve sokakta da sadece aynı anda, aynı saatte, farklı şehirlerde sessizce sokağa çıkıp dağılmak. Birçok şehirde eşgüdümlü ve güçlendirilmiş parlamenter sistemin Türkiye'nin nefes borusu olduğunu, laik demokratik sosyal hukuk devletinin variyetini ve anayasanın uygulanmadığı, bugün anayasa meri bir anayasamız var, anayasa askıya alınmış, erkler ayrılığı ortadan kalkmış, yasama yok, yürütme o da yok, yargı o da yok.
Yaşanıyor. Evet, evet.
Şimdi geriye ne kalıyor? Toplumsal bir hareket, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi insanlara Cumhuriyet'in varlığını, variyetini, Anlatarak temel hak ve özgürlüklerin yeniden yaşanmasını sağlamak gerekiyor. Çünkü mecliste kürsü dokunmazlığı var, konuşan milletvekillerine ya para cezası veriliyor.
Evet.
Para cezası verilmezse başka bir yöntemlerle cezalandırılıyor. Gazeteciler konuştuğu zaman hapse giriyor. Ya da herhangi bir vatandaş bir yorum yaptığı zaman iktidara karşı hemen onun da bir terör örgütü ya da benzeri şeyler. Artık bu terör örgütü o kadar çok ki her alanda bir terör örgütü yaftası yapıştırarak o insanların hapiste ya da farklı yöntemlerle cezalandırması sağlanıyor.
Çıkabiliyor.
Bu anlamda toplum gerçekten ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü de yok. Parlamentoda zaten şu anda bir verdikleri soru önergesi ya da kanun tekliflerinin hiçbirisi geçmediğine göre zorunlu oldukça parlamentoda kalması, fakat topluma inmesi, halka gitmesi. Yani halka gitmesi de oraya seçilen milletvekilinin seçim bölgesi var. Yani demin de anlattım.
Evet.
Bütün Türkiye genelinde yani bu sokak eylemleri kontrol edilebilir bir şey değil, zor bir olaydır. Onun için sokağa çıkıldığı zaman sivil toplum kuruluşuyla, siyasi partilerle bir CHP'nin daha önceki hazırlamış olduğu demokrasi cephesi, demokrasi bileşenleri, adını ne koyarsanız koyun, bu şiarla toplantı yapacaklar. Yani zaten korona da var. Korona olduğundan dolayı da böyle bir mitingler falan da yapılmasına gerek yok.
Evet.
Sosyal mesafeyi korumak kaydıyla sokağa çıkıp sadece sessiz eylem, sivil itaatsizlik diye dağılacaklar.
Genel kurultaydan sonra hakikaten taraflı tarafsız herkes CHP'nin genel kurultayını çok beğendi, başarılı buldular. Akabinde geçen dönem Cumhurbaşkanı adayı olmuş Muharrem İnce'nin parti kurma durumu ortaya çıktı. Ve çok tepki aldı. Siz nasıl görüyorsunuz bunu? Muharrem İnce'nin parti kurma planını nasıl değerlendireceksiniz?
Bir defa Sayın İnce'nin bu sevdadan vazgeçmesini temenni ediyorum, diliyorum, umuyorum. Biliyorsunuz Sayın İnce partinin her kademesinde görev yapmış bir yoldaşımız. Yani mahalle komitesinden çıkmış gençlik kollarına, 3 dönem milletvekilliği seçilmiş, parti yöneticisi olmuş, grup başkan vekili olmuş, cumhurbaşkanı adayı olmuş. Bu adaylaşma süresinde biz yoldaşlar olarak onu nasıl desteklediysek, bugün yönetime gelen yoldaşlarımıza saygı gösterip Sayın Kılıçdaroğlu'nun manifestosu şiarıyla onu da desteklemesini bekliyorum. Sayın Muharrem İnce'nin her koltuğa adayım sevdasından da vazgeçmesi lazım. Yani bu kimseye, kendisine de bir şey getirmez, topluma da bir şey getirmez ve bu başlattığı parti kurma ya da benzeri olayların da toplum karşısında üstün kabul görmeyeceğine inanıyorum. Çünkü durum öyle değil. Bugün bir ekonomik kriz var. Tencereye girmiş, artık çıkması mümkün değil. Bütün basın yayın organı her ne kadar bunu haber yapmasa dahi bu halkın vicdanında, cebinde, kalbinde her yerde hissediyor. Halk yaşam mücadelesi veriyor. Biz artık insanlarımızı ayrıştırarak, bölüştürerek, bir kılıflara sokarak, işte efendim A partisine oy verdiğin zaman terörist oluyorsun ama AKP'ye oy verdiğiniz zaman has yurttaş oluyorsun. Ya bu çelişkiyi de ortadan kaldırmaları lazım. Biz Almanya'da yaşıyoruz. Ben bir gün bir toplumun içerisinde sen ve ben bir Alman bize ey Türk diye seslendiği zaman nasıl ağrımıza gidiyor, bizi aşağıda kabul ediyorsak, bir Kürt kökenli yurttaşımıza da Kürt dediğiniz zaman, hiçbir şey demeseniz, Kürt dediğiniz zaman bunu demiş oluyorsunuz.
Evet.
Biz Avrupa'da yaşayan Türkler burada çok farklı ülkelerden gelenlerle birlikte yaşıyoruz. Hayatın her alanındayız Türkler olarak. Türk kökenli yurttaşlarımızın çoğu Alman yurttaşı olmuştur. Çoğu Türk yurttaşında devam ediyor. Biz burada mühendisimiz var, işte mimarımız var, doktorumuz var, hakimimiz var, savcımız var, polisimiz var, Türkiye kökenli yurttaşlar. Nasıl bir ayrım yapılmıyorsa bu bilgiyi, bu birikimimizi de Türkiye'dekilerine anlatmamız gerekiyor. Yani yurt dışında yaşayan yurttaşlarımızın bu kardeşliği, bu birliği sağlaması daha kolay olacak. Bizim derdimiz insanların din ve inançları değil, onların din ve inançlarını hür ve özgürce yapmasını sağlamak, temel hak ve özgürlüklerin variyetini korumak, düşünce ve fikir hürriyetinin variyetini korumak, erkler ayrılığının yeniden tesis edilmesi mümkündür, yapabilir bunu. Türkiye'de yaşayan kadim halkların bunların bu işi bir Kurtuluş Savaşı'nda nasıl bir araya geldilerse bugün de geleceklerine inancım tamdır.
Yani öteden beri, geçen yıldan beri CHP yurt dışında yeni bir yapılanma olacak deniliyordu. Ne oldu? Yeniden yapılanma olacak mı, olmayacak mı? Olacaksa nasıl olacak? Siz dinliyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi var. Onun sempatizanları da var. Cumhuriyet Halk Partisi kamu malıdır. Sahibi de ona oy verenler de üyelerdir. Yöneticilerse bayrak yarışı misali bugün gelir yarın gider.
Şimdi yurt dışında örgütlenmek çok kolay bir şey değil. Neden kolay değil? Çünkü biz burada örgütlendiğimiz zaman Türkiye'den bir destek alamıyorsunuz. Türkiye'de olduğu gibi değil. Daha işte Cumhuriyet Halk Partisi sempatizanları olarak bir araya gelip örgütleme yapıyoruz. Örgüt henüz kurulmadı. Öyle bakalım olaya. Yeniden yapılanma mı dersiniz ismine ya da disiplinli bir yapıya kavuşturma mı diğer partilerin yaptığı gibi. Bunu da şimdi yeni, eskiden de örgüt ve örgütten sorumlu, yurt dışı örgütlenmelerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Oğuz Kaan Salıcı hala görevde, yeni de başladı, çok da mutlu etti bizi. Bunun başaracağını ve disiplinli bir örgüt kurulacağını, oluşacağını inancım tam.
Var mı bir zaman var mı hocam? Yani herkes bir şekilde merak ediyor. Ne zaman başlanacak bu yeni modele?
Bir tüzük çalışması yapıldı. Bir federasyon olacak. Bu tüzük çalışması işte hayata geçemedi. Daha doğrusu uygulamaya geçemedi. Şundan dolayı geçemedi. Kurultay geldi. Kurultay ertelendi falan. Böyle bir zaman kaybı oldu ama bu zaman kaybı çok önemli değil. Bizim buradaki yurttaşlarımız bunu saygıyla karşılıyor. Bunun başarıyla tamamlanacağına inanıyorum. Şu anda bizim NRW bölgesi dediğimiz biz Türkiye'deki Nordrhein-Westfalen bölgesi diyoruz. Burada 4 tane konsolosluğumuz var, örnek olarak söylüyorum. 500 bin seçmenimiz var, Türkiye'ye oy kullanıyor. 500 bin seçmen tek bir merkezden yapılma şansı yok zaten. Bu bir mantık dışıydı. Şimdi konsolosların olduğu şehir ve diğer şehirlerde örgütlenmeler yapılacak. 500 bin seçmeni biz Türk yurttaşı olarak şöyle 3 ile çarparsak 1,5 milyon insan yapıyor. Yani oy kullananların dışında da oy kullanmayan çocukları iki tane koyarsak yanına <laughs> 1,5 milyon yapıyor.
Evet.
Ve Türkiye kökenli Alman yurttaşı olanlar da o sayının içinde olmadığına göre demek ki sadece bu bölgede, bu eyalette 2 milyon üzerinde bir Türk yurttaşı yaşıyor. Almanya'nın genelini söylemiyorum.
Çok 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 önemli.
Öyle ama yani şimdi seçmen sayısı 500 bin. Şimdi bu anlamda da bizim her şehirde olmamız gerekiyor. İşte sorunlar, sıkıntılar burada biz ne yapıyoruz? Ehrenamtlich, yani gönüllülük esasında çalışıyoruz.
Çalışıyor.
Gönüllülük esasında çalışan kaç tane silahşör var <laughs> ya da kaç baba yiğit var?
Evet.
Onu araştırıyoruz. Eşinizin mutfak harçlığını, çocuğunuzun okul harçlığını harcayarak CHP örgütlenmesine gidiyorsunuz. Çok manevi değeri çok büyük buradaki yapılan hizmetlerin.
Tüm çalışan, CHP için çalışan, CHP'ye destek veren tüm insanlara minnettarım. Onun manevi değeri çok yüksektir. Genel merkez de bunu görüyor. Zaman içerisinde Sayın Oğuzkan Salıcı ile Genel Başkanımla ben bu konuları konuştum. Kimse dışlanmadan, kimse ötekileştirmeden, yoldaşlarımıza sarılarak, kol kola girerek yeni bir örgütlenme metoduyla
İktidara mı, yurt içinde ve yurt dışında iktidara mı koşuyorsunuz? Neler oluyor CHP'de?
zaten
Yani son olarak halkımıza buradan neler söyleyeceksiniz?
bir siyasi partinin hedefinde iktidar yoksa biz MHP değiliz. MHP'nin genel başkanının hedefinde iktidar yok. Bizim hedefimizde iktidar var.
Evet.
<laughs> Bunun için de
Ama uzun zamandan beri iktidar olmamış bir CHP var. Bu da bir realite.
ya uzun zamandan beri olmamış CHP, iktidar olmamış. Şimdi bu geçmişi bizim eleştirerek, öz eleştiri vererek de yola çıkabiliriz. Ama bizim amacımız şu anda Türkiye zor dönemeçten geçiyor.
Evet.
Bizim bütün muhalefetteki siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin tamamını kucaklayacağız. Tamamına kol kola gireceğiz. Yollarına yoldaş olacağız, iktidara yürüyeceğiz.